Yine bekleriz, uzak değilsin. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır. Ne yap? Bayram tatilinde gemiyi görmeye mi geldin?
Evet.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Ne düşünüyorsun bu kadar kocaman bir gemi hakkında?
Güzel. İçinde en çok silah olacağını düşünüyorum.
Başka ne düşünüyorsun?
Başka bir şey düşünmüyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Emekli kimya mühendisiyim. Buraya geldim ki bu yapılan dehşet olan şeyi makine görmek için geldim. Bu Türkiye'nin bir gurur kaynağı. Yani buraya gelmek gerçekten zor, zahmetli bir işlem ama zevkle, aşkla ve keyifle geldim buraya. Ve bütün insanlar gelip burayı görmesini isterim. Özellikle gençlerin gelip görmesini isterim burayı. Yani bu Türkiye'nin gurur kaynağı. Amerika'nın bir zamanlar vermediklerini biz artık Türkiye olarak yapıyoruz her şeyi. İHA'sını yapıyoruz, SİHA'sını yapıyoruz, gemilerini yapıyoruz. Ve artık bir Türkiye güç olaraktan mükemmel bir yerde şu anda. Seviye olaraktan mükemmel bir yerde. Ve bunu insanların kanıksamasını isterim yani durum olaraktan. Ama buna tabii çomak sokan çok insanlar var. Çok değişik yerden bakanlar var. Fakat bu Türkiye'nin en son geldiği nokta şu anda.
Tamam,
Vallahi anlatamıyorum ki. Ne anlatayım? Ben askerde, gemide askerlik yaptım. Bu başka bir şey ya.
Yani çok büyük ve çok güzel.
Bayram günü geldin, geziyorsun.
<laughs> Evet.
Heyecanlı mısın? Ne düşünüyorsun gemi hakkında? Biraz anlat bize gemiyi. Nasıl geliyor sana?
Yani çok büyük bir gemi, yani güzel.
Merak ediyordum, görmek istiyordum. Hem kendi alanımdan bir gemi olduğu için, ileride bu mesleği yapmak istediğim için ziyaret etmek istedim.
İleride TCG Anadolu'da çalışmak istiyor musun?
İnşallah <laughs> Allah nasip ederse. Yani böyle bir geminin olması Türk halkı için de çok güzel oldu. Bizi çok mutlu etti denizciler olarak. Türk askeri sistemleri olsun. Bence gayet güzel bir gemi olmuş. İleride ben de inşallah Allah nasip ederse askeri bir personel olarak böyle büyük gemilerde çalışmak istiyorum.
İsim soy isim?
Ezel Mina Nur Arslan. Merakımızdan zaten bir hedefimiz de var. Kaptan olmak istiyoruz. Gezmek için geldik.
Hedefin ne burayla ilgili? Hayallerin var mı? Neler yapmak istiyorsun?
Evet. Uzak yol kaptanı olmak istiyorum. Yani bir var hedefim bu şekilde.
Okuldan mezun oldun, burada çalışmak ister misin?
İsterim ama ben savaş gemisinde değil normal gemide gemi kaptanlığı istiyorum uzak yol olarak.
Tamam değil.
Gezmeyi heyecanla bekliyoruz.
İnşallah çalışırız ya. Çok güzel gemi çünkü.
Denizcilik alan şefiyim. Güverte işletme öğretmeniyim. Okulumuz zaten denizcilik lisesi, denizcilik alanında eğitim vermekte. Tabii sivil denizcilik, yani ticari gemilerde zabitlik ve kaptanlık üzerine. Askeri bir teknolojiyi öğrencilerimizin görmesi çok güzel ve motive edici bir olay. Yani ülkemizin bu şekilde bir teknolojisinin olması ve bunu öğrencilerimize göstermemiz çok güzel bir duygu.
Çocuğu düşünüyor. Nasıl bir
Çocuklar da heyecanlı. İlk defa böyle bir gemi görecekler. Normalde hani gördükleri İstanbul Boğazı'ndan geçenler veya yolcu vapurları şeklinde oluyor. İlk defa böyle bir askeri gemi görmeleri çok güzel bir duygu.